Evet, Bismillah diyerek imzalıyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Balıkesir Belediyesi ve Türk Yerel Hizmet Sen arasında toplu sözleşme imza töreni yapıldı. on sekiz Mart Cuma günü Salih Tozan Toplantı ve Gösteri Merkezi'nde imzalanan toplu sözleşmeye Balıkesir Belediye Başkanı İsmail Ok'un yanı sıra Kamu Sen Genel Başkan Vekili Türk Yerel Hizmet Sen Genel Başkanı İlhan Koyuncu, Belediye Başkan Yardımcıları ve daire müdürlerinin yanı sıra memurlar da katıldı. İmza töreninde bir konuşma yapan Belediye Başkanı İsmail Ok, bugünü anlamlı kılan, yıllarca birlikte genel başkanların başta olmak üzere yıllarca meydanlarda toplu iş sözleşmesi için sıcakta soğukta birlikte mücadele ettik. Ama Allah'ın lütfu sizlerin desteğiyle bugün belediye başkanı olarak Türk Yerel Hizmet Sen'le toplu sözleşme imzalamanın mutluluğunu tarif etmem çok zor. Gerçekten çok mutluyum dedi.
Genel başkanlarım dediler, işte yasal düzenlemeler her ne kadar yapılmadıysa da hep geçmişte de iddia ettik. Yasal düzenlemeyi yapmayanlar hükümet, meclis yapsınlar. Avrupa uyum yasalarına, İ L O sözleşmelerine sizler bu düzenlemeleri yapacağız diye ne yapmışsınız? İmza atmışsınız, söz vermişsiniz bütün dünyaya. Ve bu imzalardan dolayı hainleri bile sizler bugün affediyorsunuz. Ben de benim yol arkadaşlarımla, kamu çalışanlarıyla Balıkesir'e en iyi şekilde hizmet vermek için mücadele eden kamu emekçileriyle böyle bir sözleşme hakkını kendimde görüyorum.